Merhaba sevgili YouTube, yeni bölüm hepiniz hoş geldiniz. Bugün Phasmophobia oynuyoruz. Kadro ekranda gördüğünüz gibi. Öyle. Yanımızda 17 yıllık Cinci Hoca var.
Merhabalar efendim, merhabalar.
Kendisi. Oğlum ne yaptınız lan? Kim yaptı bunu? Bu kim?
Ne oluyor be?
Sen kimsin? Bu kim?
Ben benim, Cinci ben.
Ben benim.
Bu kim? Kaan mı bu?
Bu
Yo, benim.
En eli yüzü düzgün olan benim.
Tamam, benden bahsediyor galiba.
benim lan o zaman o. Sen nasıl ben olabilirsin ya?
Oğlum dolaptaki kim lan?
<laughs> Benim yerim burası ama.
Ben böyle bir video izlemiştim.
Nasıl yani?
Şey ya, Car Crash videoları var ya hani. Öyle.
Ha. <laughs> Helal be. Adam kule yaptı. Aha sıçtı. <laughs> Kaan gelip hepsini yıktı. <laughs> Okay.
O zaman heh, ha, okey.
Oğlum karanlıkta nasıl göreceğiz kurtun karakter? Lan bir dur.
Vallahi bak. Önüne geçmezsek.
Aha.
Önüne geçmezsek.
Pardon, pardon. Kıble bu tarafta mı?
Evet.
Oy! O nasıl?
Tövbe estağfurullah.
Gün batıyor. Hadi.
Ardından geceleyin.
Gidene kadar Kaan ready ver. Gidene kadar hava kararır zaten.
Ha, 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 ha.
Unutmuşum nereden verildiğini de bir an bir idrak edemedim.
It's okay.
Az önce canlı yayında masum bir kurabiye katledildi. Tek lokmada. Bayağıdır görmüyordum.
Yo.
Sessiz kalmayın.
Nereden çıkarıyorsun ya?
CD koyar gibi yedi.
Gerçekten öyle.
Dayı merhaba.
Merhaba merhaba.
Merhaba merhaba kardeş. Ne bağırıyorsun lan?
Aa.
Discord'u bir kapatıyorum. Hangi tuş? Hangi tuştu?
Hayırdır oğlum?
Hangi tuştu?
O.
B sensiz.
Ve
Abi ben değiştirdim tuşları.
V normal konuş.
Van'ın V'sı.
Discord'u kapattım. Sesim nasıl şu an?
Çok güzel.
Normal qua gibi.
Tamam.
Aynen öyle.
Bir de telsiz denemesi. Ses deneme 1 2 3 ses deneme.
Hangi tuştu
Konuşuyor musun?
Ses yok.
ki?
Konuşuyorsan gelmiyor sesin.
Telsiz sesi yok.
Ses deneme, ses deneme, ses deneme.
Hangi tuş?
Geliyor geliyor geliyor. O tuş o tuş.
Ha, şu an gidiyor, şu an gidiyor.
Lan hangi tuş?
O tuş lan işte.
Olan işte o.
Yani bende B, sen değiştirmediysen ya şey bende B değil, değiştirdim.
B mi? B mi?
Bursa'nın B'si evet.
Tamam bende de.
Eyvallah.
Şimdi size görevimizi okuyorum. Discover what, tamam, hayaletin türünü. Ve bak, have a member of your team escape the ghost during the hunt. Bir hayaletin ava çıktığı noktadan sonra bir kişi bu avdan sağ kalacak. Diğeri de şu. Repel the ghost with a smudge. Aha, tütsülerle şey yapacağız. İttireceğiz. Bir de get a ghost to get a ghost. Ha, bir de şeyden, tuzdan yürüttüreceğiz.
Oğlum ne oldu lan adamın sesine?
Dedim ki bir de tuzdan yürüttüreceğiz.
Yürüttürürüz.
Tuzdan mı yürütüreceğiz ustam?
Yürüttüreceğiz.
Eyvallah.
Yaparız ustam.
Tuzdan yürüttüreceğiz.
Yürüttürelim ustam.
Ama öncelikle şey yapalım. Olayı dizelim bir. Yani hangi odada olduğunu bilmem nesini bulalım. Şimdi ikiye ayrılacaksak şöyle. Birer kişi de EMF, birer kişi de termometre. Her grupta bir EMF, bir termometre şeklinde gidelim.
Ben Wolf'la giderim. Bende termometre var.
Ben
Bende EMF var.
Tamam.
de termometreyi aldım. Hadi gidiyoruz o zaman.
Bak bak yine oldu sesi bak.
Bak dur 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 dur. Sadece o değil. Bir de şey de alalım.
Eşya.
Yeri bulduğumuzda oraya döşü...
Yaparım.
<laughs>
Çok iyi oldu lan.
Emrin.
Oduncu.
<laughs> Kaan, sen hangisiydin lan?
Efendim. Ben en eli yüzü düzgün olanım kardeşim. Bunu kaç kere daha söyleyeceğim?
Ya oğlum ikiniz de bir şeye benzemiyorsunuz.
Fenerini... Oğlum burada telsiz konuşmana gerek yok. Fenerin var mı?
Benim mi? Var.
Tamam, herkes fenerini aldı. Tamam.
Bu arada telsizde konuşmama gerek yok mu?
Üçüncü eşyan ne senin?
Benim mi?
Şu an yok. Şu an yok.
Şu an yok.
Ya bir kitap alınmış herhalde, bir de şey lazım.
Ulan hala telsizde konuşuyorsun.
Konuşma şu radyolardan lazım. Wolf alsana birini.
Ben kitap almıştım zaten. Bir tane Spirit Box aldım.
Kitabımı alayım ben de. Neyse.
Şu
Kitap bende var.
Tamam.
şey al.
Tamam.
Radyo al, radyo.
Aldım.
Oğlum var ya şu an bak.
Tamam.
Allah bela... Salak adam. <laughs> Tam diyeceğim ki şey olacak. Hani deminki o saçmalık yok. Sakiniz. <laughs> Hazır mıyız?
Ben hazırım.
Okey. Kaan senin üçüncü eşyan ne?
Kamera olacak.
Güzel. Senin üçüncü eşyan ne? Drak.
Yok. Ne aldım bilmiyorum.
Bir tane bir şey alalım. Tuz al istersen. Bulduğumuzda tamam, fotoğraf makinesi al.
Fotoğraf makinesi alabilirim. Ee,
Fotoğraf makinesi al. Delilleri, kemik memik onları da fotoğrafladığımızda iş yapıyor. Let's go.
O zaman anahtarı aldık mı?
Kimse anahtarı almadı değil mi?
Aldım aldım. Kuçu gel.
Aa, ne kadar sakin bir gece.
Alay yerinde Üst kata çıkıyoruz.
İntikal ediyorum.
Eyvallah.
Sigorta kapalı.
Elektriğe mi? Elektriğe mi?
Burası bu arada.
Burası 7 derece burası.
Orası mı?
3 derece.
Bulduk bu arada. Burası 5 derece.
3 derece gördüm aşağıda.
Kemik var burada. Yukarıya gel.
Burası
Kapı nasıl açılıyor?
Şu an aynen.
Burası 4.
Yatağın dibinde kemik var.
Aynen.
bence burası.
Bakalım mı yine de sağlama.
Yukarı mı çıktım Koa?
Evet yukarı. Evet yukarıdayım. Orada bir 3 derece gördük.
Burada 4 derece. Direkt üst katı sarmışlar galiba.
3 3 burası da. Burada 3 alıyorum.
Abi düzgün sıcaklık değeri için elektriği çalıştırmamız gerekmiyor mu güncellemeden sonra?
Oha, öyle bir şey mi var?
Ben öyle biliyorum. Okumuştum.
Kesinlikle fikrim yok.
Deneyelim.
Ben de işte bilmiyorum.
Gelin.
Alt kata iniyorum.
Hello?
Tamam, siz yukarıda takılın istiyorsanız.
Anybody here?
Tamam.
Drak fotoğrafladın mı şeyi? Kemiği.
Drak, fotoğrafını aldın mı?
Ben hiçbir şey görmedim. Like,
Gel yukarıya.
Yukarıda.
bana foto. Tamam geliyor.
Bir yerin anahtarını buldum. Hello?
Nerede?
Burada. Anybody here? Burada lan burada arkanda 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 arka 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 arka.
Kaan!
Gelmen.
Ne yapıyorsunuz?
Lan yanında yaratık var senin.
Ne yapıyorsun?
Konuşuyor, konuşuyor.
Hacı burada direkt. Ben buraya koyuyorum.
EMP 5, EMP 5. Çık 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 çık.
Lan EMF o.
Write something please.
Evet lan bu neydi bu? Abi konuş.
J miydi lan neydi? Ha. EMF Spirit Box değil mi? Spirit Box konuşun.
Evet.
EMF 5 Spirit Box tamam.
Street box. Kamera falan var mı? Peki.
Şeyi nereden açıyorduk ya kitabı?
Kamera koyduk mu?
J.
Koymadık.
Z.
Ghost Orb veya Ghost Writing bulmamız lazım.
Kamera koydum bu arada ben. Bende kamera vardı.
Jinn ya da Oni.
Ha.
Ghost Orb ya da Ghost Writing mi? Kamera koyduk mu oraya?
Koydum koydum.
Bu mu lan? Ha bu.
Sanki bu değil de başka bir yer daha gerekiyor gibi. Başka bir açıdan. Tripodlu. Şöyle köşeden bütün odayı alacak şekilde falan.
Olabilir.
Bir onu yapalım. Tuz alalım yanımıza. Tuzdan da bastırmamız lazım. Bir de bir kişi de şey alsın.
Hı hı.
Tütsü. Tütsü ve
Şu. Okey.
Ben EMF'i bırakıyorum.
fener de EMF'i bırakabilirsin aynen.
Ben de bırakıyorum.
Tütsü ve çakmağı birlikte alman lazım kim alacaksa.
Ben tuz aldım. Bir tane.
Tamam sen tuz aldın. Ben de tripodu alıyorum o zaman. Bir şey daha alabilirim ama tripodu aldıktan sonra. O yüzden ne alsam?
Ben de tuz alayım ya.
Benim iki elim komple boş şu an.
Ayrı yerde yakalanırız falan.
Tütsü al sen. Vur.
Abi defter almamız lazım. Ghost Writing.
Şu alın.
Ben yerleştirdim oraya yerleştirdim.
Dep.
Defter koydum. Yerde var defter.
Ha öyle mi? Tamam.
Aynen.
Okey. Tütsü alıyorum abi, okey.
Çakmak tütsü.
Aldım. Çakmak yok. Çakma almış birisi. Ha var burada. Tamam.
Yok sağ altta iki tane.
İki çakmak var. İki çakmak var.
Tamam. Okey.
Ben hala bir şey alabilirim. Ne alayım?
Fotoğraf makinesi al istiyorsan ya da glow stick al.
Ya ben de alabilirim bu arada.
UAV al. UAV aldım ya. Işık belki parmak izi falan.
Niye nasıl kapanıyorduk ya?
Yok, parmak izlik bir durum yok. Parmak izlik bir durum yok. Çünkü Oni ya da Jinn ya.
Evet çıkmayabilir parmak izi.
EMF yani iki seçenek sabit olduğu için eledik ya.
Fener neyle açılıp kapanıyor?
Feneri eline al, sağ tıkla.
Yani o zaman şunlardan alayım atayım, yapacak bir şey yok. Boş mu gideyim? Kamera alayım veya fazla.
Hmm.
Bende fotoğraf makinesi artı şey var.
Bu arada fotoğrafı kalitesine göre yıldızlı fotoğraf oluyor.
Tuz.
Bak J'ye basın. Fotoğraf sayfasına gelin. Ona göre para alacağız. Mesela kemiğin tabii.
Öf.
Bu patch note'ta vardı. Kemiğin Fotoğrafı çok iyi değil. Onu ortalayıp daha da yakından düzgün çekebilirsek iyi olur.
Yani bence şey yaptık. Bu adamla selfie'si var hayaletin ya. Daha ne kadar yıldızlı bir fotoğraf çekebiliriz ki?
O zaten okey. Ondan zaten güzel para, full para alacağız.
Hayalet 3 yıldız.
Onda sıkıntı yok.
Ha okey o zaman. Hey, hadi gidelim o zaman ya.
Ben de gözükmüyor siyah ya. Hadi gidelim.
Oğlum sen odaya bir girdin zaten böyle hayalet ne yaptın sen ne
Oğlum dur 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 dur. Bir dakika, gelin gelin. İki kişi, iki tane mounted head kameramız var. Birileri alsın.
Ben alırım.
Biri de alsın.
Online oluyor mu bu otomatik olarak?
Al al.
Evet.
Oluyor oluyor. Aldım ben de.
Akıl sağlığımıza bakıyorum gitmeden. Akıl sağlıklarımız ben 69, Drak 71, Kurt 71, Kaan 65.
Peki Smudge Stick'te mi kaçırıyorduk, başka bir şeyle mi kaçırıyorduk bu bebeği? Ne yapıyorduk?
Ben burada, Kaan buradan buraya şey koyacağım. Kaan buradan bir çekilsene. Tam buradan karşıya bakacak şekilde. Oğlum bu fotoğraf makinesi mi? Tamam, bu doğru değil mi? Okay.
Yok, ben çektim. Ben fotoğrafı ben çektim.
Bırak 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 bırak.
Tamam.
Kirli su var, kirli su var.
<laughs> Tamam. Fotoğraf çeksin değil mi?
Drak çektiğim fotoğraf hiçbir işe yaramamış.
Ha fotoğraf.
Halıyı çekmiş Nacı.
Hayır, halı çekmedim ya.
Oğlum kontrol ettim lan.
Bilmiyorum.
Abi bende halı değil yani.
J'ye bas, halı görünüyor.
Bir dakika bekle. Abi halı değil o.
Şimdi bu arkadaşı neyle kaçıracağız?
Niye öyle göstermiş ki?
Smudge Stick'te falan mı yoksa?
Evet, Smudge Stick.
Okey.
Kameram bitti.
Ne oluyor lan?
Tuz koyacağım. Kapının girişine atacağım. Girer diye.
Kapı girişi, merdiven girişi.
Yok, gene ilk fotoğraf önemliymiş.
Ne?
İlk fotoğraf önemliymiş. İkinci fotoğraf etki etmiyor. İlk fotoğrafı düzgün çekmek gerekiyormuş.
Ha, anladım. Kapı girişi, merdiven girişi tuzlayalım. Geliyor.
City yaksak mı?
Yak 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 yak.
Yakayım mı direkt?
Yak yak yak. Yak dolan evi odanın etrafı.
Yaktım yaktım, sakin. Yallah cinler yallah. Çık lan. Hoş.
Yakarsa gelmez belki.
Geldi.
Kuma basmayacağım ben.
Kaçtı. Hoş lan.
Yakaladım lan.
Öldü la adam.
Tamam hadi gidelim. Bence oldu. Ayak izi niye yok?
İçeri girdi. Bence bastı.
Ayak izi yok.
Oğlum tuz nasıl koyuluyor lan?
Fuck you ya.
Sağ tık değil mi?
FF.
Ha.
3 hakkım var.
Biliyorum biliyorum.
Adam öldü. Şeyi fotoğraflasanıza, cesedi. Bizimkinin cesedini.
Fotoğrafım yok.
Kurt'un cesedini fotoğraflamamız lazım. Oğlum adam gitti lan. Ghost Orb var mı diye bakıyorum.
Yok, Ghost Writing yok. Beni de yakalayacak. Evet duydum.
Drak.
Heh.
Etraf sakinlediğinde şey yapalım. Senin kamerandan Ghost Orb aramayı deneyelim mi? Hani mobilya.
Kafam yok.
Var var, kafanda var kamera. Bak şu an.
Yok kafam yok.
Tamam hap iç oğlum, gel bak hap var.
Ha.
Aynen.
Ya bunu göstermesi lazım ama ya odada. Ghost.
Ya ama işte evet, burada kesinlikle göstermesi lazım ama bir tur daha denenebilir.
Tamam biraz bakalım. Olmadı ben kafamda gideyim.
Kimde şey var? Çakmak var fazladan.
Ne? Ben aldım şey tütsüyle çakma.
Lan
Bir
Kurtun düşürdüğünü mü aldın?
ağzıma sokma.
de Wolf'un çakmağı. Yok hayır, buradakini aldım.
Wolf'un çakmağı var. Abi ben burada kalıyorum.
Wolf'un çakmağı odada.
Ben burada kalıyorum. Sen bir oraları bir tütsüle. Olmamış. Bu arada tuz da olmamış. Smudge stick de olmamış.
Tuz nasıl olmadı ya?
Olmamış hacı bak.
Tuzun olmaması çok saçma.
Tuz olmadı da yani tuzu iyice döker çağırırız. Smudge stick'le de yaparız. Gel direkt aynı anda yaparız hadi.
Aynen, ben de drone kamerasından herhangi bir Ghost Orb burada chatte bakar. Görürüz. Ama kurtun hapını da içsin istiyorsanız biriniz yani. Ekstra yani.
Ben kendi hapımı içtim, iyi durumdayım. En azından idare ediyorum.
Tamam ben alıyorum ya.
Al go.
Yapıştır yapıştır.
Böyle
Let's.
tuzu atacağım bir dakika.
Tuzu almadın.
Döktüm ben tuzu.
Üçünü de döktün mü? Okey.
Tuz yok galiba.
Öyle düşünüyorum. Var şurada var da düşük yani.
Benim sabit durmam işe yarar mı peki?
Senin bilmiyoruz.
Şöyle mesela buradan baksam mesela bir süre.
Şu an bir bakıyoruz buradan. Fenerleri kapayın, daha rahat görürüm. Buradan çok gözükmüyor gibi.
Lan nerede fenerim? Heh.
Şu an çok gözükmüyor gibi.
T'ye bassan kapanıyor.
Merdiven başına çıkıp yukarı bak.
TD.
Flashlight.
Bu arada biz hayaleti orada gördük de illa orada diye olacak diye bir şey var mı?
Telsizle konuş abi, bize konuş.
Bu arada diyorum ki eğer yani burada olacak diye bir şey var mı illa? Burada gördük diye. İlk geldiğimizde. Belki yanlış odayı döşedik, anladın mı?
Ha, olabilir ama yaratık buraya geldiği için bence bir ghost orb bırakması gerek.
Benim hiçbir fikrim yok.
Ha, öyle mi oluyor? Sanki görmedik gibi ha.
Ben görmedim. Bırak bir çağırsana burada.
Kime? Burada duydun sesini.
Ghost Orb falan yok.
Tuvalet tarafından sesini duydum, ayak seslerini.
Gelin şey yapalım mı? Ghost Orb olmayan versiyonu deneyelim. Direkt. Ekipmanlarımız gitmez. Bir sonraki haritaya geçeriz.
Ayak izi filan. Ben bir tur deneyeceğim şey ya, şu yakma olayını.
Tamamdır. Şu an bile deneyebilirsin galiba onu ya Kurt. Odayı ol.
Şu an yaktım, odalarda geziyorum.
Aynen. Ama olmamış o görev. Söyleyeyim. Bakıyorum şu an ona. Activity 3.
Birkaç...
Activity 7. Activity 7.
Ya.
Bir tur daha girip deneyeceğim. Son Smudge Stick'i de deneyeyim diyorum. Ya yapalım en azından bir tanesini.
Kanun 30 30 Drak 74'te. Dene dene. Gezmediğin yerlere gel.
Akıl sağlığını çok düşüren bir hayalet varsa onu yapalım. Bu ne o ya? Direkt gitti akıl sağlığı. Yani sıfırla.
O prof olduğu için. Zorluk seviyesi. Bir şey söyleyeceğim. Freezing temperature gibi bir şey mi gördüm ben demin? Evet.
Olmaması lazım.
Ama var. Guys, doğru mu? Ağzından duman çıkıyor. Kaan'ın ağzından duman çıktığını gördük.
Nerede?
Bütün chat de gördü.
Yukarıda mı? Ama şey bir de elektrik yok, elektrik.
Ben demin tütsü yak...
Ha, tütsü müydü o? Tütsü müydü o? Ha, okey.
Ben tütsü yakıyordum.
Ha, tamam, tütsü. Biz onu ağızdan çıkan beyaz duman yani şeyden. Okey.
O zaman sallıyor muyuz?
Tamam, tütsü. O zaman Ghost Orb değil de diğerini seçelim.
Sallıyor muyuz şimdi diyor.
Kurt da duyuyordur, o da öyle seçsin. Sonra basıp gidelim.
İstersen biraz bir 5 dakika, 5 dakika değil de böyle bir 60 saniye daha falan bakalım.
Bir dakika, Ghost Orb değil, Ghost Writing. Oğlum diğer seçeneğimiz Ghost Writing ki bizim. Ghost Orb değilse.
Yazmadı.
Ama yazmadı.
Konuşmamız gerekiyor muydu yazması için?
Evet.
Böyle bir şart var mı?
Ya qua çıkarken konuş dedi, şey yaz dedi.
Var değil mi?
İlk çıkarken ama yazmadı yani.
Can you write something? Can you write something dedim. O kadar. Bir kere dedim ama. Hiç baktınız mı? Boş muydu sayfa?
Boş boş buradan da gözüküyor bak.
Boştu.
Ghost Writing var mı yok mu bilmiyoruz. Ghost Orb gözükmüyor. Ama dediğim gibi yine yanlış yere koymuş olabiliriz. Yani kameraların yerini değiştirebiliriz. Bu odada olmadığı belli. Koridorda falan yani çünkü şöyle. Evet, girdiğimizde bu odada gördük. Ama burası mı olay yeri? O bu demek mi? O bu demek mi?
Bence evet. Ama sadece bence.
Bence de evet. Bence de evet. Ben Drakça'ya da evet diyorum.
Chat bir şey demiyor şu an. Chat'in bir fikri yok. Üf, bilemedim ne yapsak. Yani yanlış tahminde bulunsak bile en azından ekipmanlarımızı kurtarırız. Kimse ölmedi. Özellikle Kaan çok fazla şey yapıştırdı.
Abi peki kurtun kullandığı şey neydi ölmeden önce?
Ya
Tütsü.
Smudge Stick.
Abi Smudge Stick kullanırken ve yaratık kurtu kovalarken kurtu nasıl yakaladı?
6 saniye süresi vardı.
Şimdi Smudge Stick bir de galiba şöyle bir şey. Smudge Stick sonsuza dek koruyor mu bilmiyorum. Ya sonsuza dek değil. Tam bir koruma sağlıyor mu emin değilim. Yani ben bir kere Smudge Stick görevini bir kere yaptım.
Evet.
Onda da şöyle oldu. Mutfaktaydı tamam mı olay? Mutfak yer belli. Çok net mutfak. İşte bir sürü olaylar yaşandı falan. En son hayalet orada yokken mutfağı tütsüledim, öyle oldu. Yani hayaletin bulunduğu yeri tütsülemen yetmişti o zaman.
Bir hayaletin özelliklerine bakayım ben ya. Merak ettim.
He. Ya Oni ve Jin iki ihtimal var hala.
Abi EMF'in 5 olduğu yer bence doğrudur ya.
Okay.
Ghost Orb demek istemiyorum ama yazı da yazmadı.
Being more evet. Oni. Being more active will make the Oni easier to find and identify. Anladım. Unique strength. Onis are more active when people are nearby. Aa, yakınlardayken daha aktif oluyormuş Oni.
Peki etrafımıza şey fırlattı mı hiç? Obje fırlattı mı?
Hiç obje görmedim ben fırlayan.
Sanki fırlatmadı gibi.
Görmedim.
Galiba o yüzden Jinn diyeceğim. Çünkü Oni'nin fırlattı mı gerçekten evin neresinde olursan ol bir şeyler fırlattığını biliyorum. Jinn'in olayı neymiş? Turning off the location. Aa, kesin. Bir dakika dur. Will prevent Jinn from using this ability. Nasıl yani? Elektriği kestiğinde Jinn'in de elektriği kesilmiş oluyor. Unique a Jinn will travel at a faster speed if its victim is far away. Aa, kurbanı yakındaysa daha hızlı hareket ediyormuş. Ama bunu yani Jinn için Ghost Orb olması lazım. Oni için de şey olması lazım. Ghost Writing olması lazım. Ha, bu başka tütsü görevi. O tip alan tütsüleme de var. Anladım. EMF verdiği bilgilere göre odayı seçmek lazım. Hangi oda gördüğünüz pek önemli değil diye biliyorum. Yatırım tavsiyesi değildir. Bozim sen neyin peşindesin? Hayır yani tuzu da yapamadık. Yani. O da bir.
Tuzun olmaması çok mantıksız geliyor bana.
Çünkü direkt kapıdan geçti geldi falan filan.
Evet, merdivenlerden çıktı, kapıdan geçti geldi.
Hem merdiven...
Kurtun yakalanması da zaten mantıksız geliyor. Çünkü
Evet, bozuk olabilir mi? Yeni bir level deneyelim mi? Hani ne yaparsak yapalım hiçbir şey olmayabilme ihtimali.
istiyorsanız deneyelim. Çünkü hayaleti kaçıran bir şeyin kurtu yakalaması mantıklı değil.
Artı tuz da olmadı. Sanki bir
Yani ne yaptı? Üstünden mi atladı?
yani bilmiyorum. Ben Jinn diyeceğim ya. Yani Ghost Orb diyeceğim.
Tamam, sen onu da ben de öbürünü diyeyim.
Ben de Jin ben de Jin diyorum.
Merak ettim. Ben de
En kötü güzel para kazanamayız belki ama ekipmanları bir hemen bir sonrakine pıt pıt koyar yeni göreve geçeriz.
ben Ghost Orb bir saniye lan. Ha tamam. Vallahi son anda seçtim ha.
Görelim bakalım ne çıkacak. Ulan 25 fotoğraftan geldiyse 75 ne? 10 iyiymiş.
O neymiş?
Yani
O neymiş öyle?
O neymiş ya?
Ghost Writing, Ghost Writing yani.